Hemen geldim beyefendi. Geldim geldim geldim. Heh, buyurun hoş geldiniz. Ne alırsınız acaba?
Anne merhaba, ben Minecraft alacağım.
Minecraft'ımız şu an bakayım varsa hemen getiriyorum beyefendi. Minecraft'ımız kaldı mı ya? Aa vallahi varmış. İyi iyi, bu adama da Minecraft satarsam çok iyi olacak. Buyurun beyefendi, Minecraft oyununuz burada. Ücreti 32 elmas.
Anne al bakalım.
Teşekkürler beyefendi. Hemen bunu kasaya koyacağım. Tamamdır, 64 tane elmasımız oldu. Buyurun beyefendi, siz ne alırdınız acaba? Çok güzel telefonlarımız var. iPhone var, Samsung var. Çok güzel oyunlarımız var.
Anne merhaba, ben Mahmut.
Tamam Mahmut Bey, buyurun hoş geldiniz. Köydeki herkes Mahmut zaten arkadaşlar. Bu ne ya? <laughs>
Anne ben iPhone alacağım.
He, iPhone. Tamam beyefendi, iPhone 4'ümüz var. iPhone 5'imiz var. iPhone 6, iPhone X, iPhone 11'imiz bile var ya.
iPhone 5 alalım.
Tamam, ben size hemen bir tane iPhone 5 vereyim. İnşallah vardır. Aha vallahi var. Tamamdır. Buyurun beyefendi, iPhone 5'iniz burada. Ücreti 22 elmas.
Anne ne kadar ucuz la.
Efendim yapacak bir şey yok. Piyasa böyle valla.
Anne al al al.
Verin bakalım. Oo, tamamdır beyefendi. İyi günler. Güle güle kullanın. Şunu da hemen koyalım şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar hala müşteri var ya, görüyorsunuz değil mi? Bu arada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sakarsel'i hala kullanmaya devam ediyoruz. Videomuzu açıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah, şu oyun konsolunu yerine koyayım hemen. Tamamdır. İki tane daha müşteri var. Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Siz ne alırsınız acaba?
Anne merhaba, ben bir şey almayacağım.
O zaman niye sırayı işgal ediyorsun kardeşim? Çekil sıradan ya. Dükkan kapanmıştır.
Anne yok la. Bana ne la?
Satış yapmıyorum. İyi sen burada bekle böyle. Ben de seni gidip polise bir şikayet edeyim de görsen. Şu kapıyı açalım şöyle. Bekle bekle, seni polise şikayet edeyim de bir gör bakalım. Gitmek neymiş. Aha.
Abi! Abi!
Dur lan dur, sakin ol. Nereden geliyorsun?
Abi vallahi orada creeper var abi.
Sakar ne creeper, ne saçmalıyorsun ya. Bana bak, müşteri zorluk çıkarıyor, gitmiyor. Ben de polise vereceğim bunu.
Ya creeper var diyor, creeper var. Yardım et.
Ya Sakar ne creeper'ı, saçmalama gözünü seveyim ya. Gel şu dükkana bir konuşalım, gel. Sakinleş önce.
Ya su ver, su ver.
Sakar dükkanda hiç su kalmadı ya.
Ya su ver ya, su ver.
Bakayım bakayım dur. Hayır Sakar, hiç suyumuz yok maalesef. Şu adamı kovsana Sakar ya.
Abi ne kovacağım ya, bana ne ya? Ben altıma etmişim zaten. Gidip onu öldürek abi, creeper var.
Arkadaşlar Sakar niye bu kadar heyecanlı sizce? Tamam aç göster bakalım Creeper'ı. Ama hiç silahım yok. Bir eve uğramamız lazım. Dur geliyorum. Sen de bekle lan burada.
Gel gel göstereceğim.
Seni polise vereceğim oğlum. Geliyorum geliyorum, bekle. Arkadaşlar yine başımıza bir iş açacak bu çocuk ya.
Gel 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 gel.
Tamam dur geliyorum, bekle. Şurada bizim silahımız olacaktı. Nerede? Şuraya bakayım. Tamam, gizli geçit. Allah Allah. Arkadaşlar inşallah buradan çıkabilirim. Şuradan ilerleyelim şöyle. Sakar'ın burada klonları var gördüğünüz gibi. Burada şey var. <gasps> Şu Wakanda'nın şeyini alayım bari. Arkadaşlar Sakar'a bakın, bütün her şeyi almış ya. Sadece bu kaldı bana. Neyse hemen şuradan çıkmam lazım. Sakar kurtar beni buradan.
Abi.
Tamam geliyorum, bekle dur ya. Heh. Sonunda çıktım ya. Sakar bekle, geliyorum.
Abi.
Geliyorum geliyorum dur. Tamamdır arkadaşlar, silahımız da var. Hani nerede Creeper, göster bana.
Al ye. Al bunu ye, al bunu ye.
Oh, tamam Sakar, çok teşekkür ederim. Karnım açtı vallahi, doydum şimdi.
Abi gel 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 gel.
Sakar nerede bu Creeper hani ya, ben niye göremiyorum?
Orada.
Nerede? <gasps> Oha, bu ne lan böyle?
Orada Creeper.
Sakar bu nasıl creeper oğlum? Kocaman lan bu.
Bilmiyorum bilmiyorum, öldürecek bizi.
Ana. Sakar bizi öldüremez bu. Bu hareket etmiyor ki.
Ben bilmiyorum, öldürecek bizi işte. Köpekçik saldır ona, saldır ona.
Arkadaşlar şuna bakın, kocaman creeper. Su filan akıyor. Bildiğiniz üstüne arkadaşlar dünya kurmuşlar, şuna bakın. Sakar.
He.
Oraya gideceğiz değil mi?
Yok.
Nasıl yok ya, yürü oraya gideceğiz, yürü.
Bana ne, ben gelmiyorum.
Saçmalama Sakar, yürü geleceksin ya, ne yapayım ben tek başıma orada.
Bana ne, ben gelmeyeceğim.
Allah, biz buraya nasıl çıkacağız? Bizim oduna ihtiyacımız var, merdivene ihtiyacımız var. Aha, <gasps> kapı da var. Arkadaşlar Creeper'ın kafasında kapı var, şuraya bakın.
Ben doğdum var.
Sakar odun varsa ver de şuradaki etraftaki ağaçları da kıralım. Bana bak, bana bir de balta falan ver ya. Bununla mı saldıracağım ben? Kalkanla mı vuracağım?
Al al al.
Bakalım inşallah kötü bir şey yoktur içeride arkadaşlar. Şu baltayı alayım. Tamam, şuradaki ağaçları da kıralım. Hadi ağaç kır sen de, çabuk elini çabuk tut.
Ben korkuyorum, ben korkuyorum.
Ben sana bir iki tane vurayım da şimdi bir kendine gel Sakar. Gel buraya. Şu bir.
Tamam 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 tamam.
Şu da iki. Geldi mi kendine?
Geldim geldim geldim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hem creeper bulmuş hem de korkuyor. Ulan bizi buraya niye getirdin o zaman sen?
Korkuyorum diye geldim.
Artık korkma o zaman Sakar, ben varım, tamam mı? Git ağaç kır birazcık hadi.
Tamam ağaç kırıyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hem creeper bulmuş hem de korkuyor arkadaşlar. <laughs> Neyse şimdi ne olduğunu anlarız arkadaşlar. Lan.
Al abi.
Oha, orada bir şey var. Sakar creeper'ın arkasına gel.
Anne nerede nerede?
Oha. <gasps> Oha, o ne lan?
Madenler var.
Oha, şu madenlere bakın arkadaşlar. Şu şeyi biliyorum.
Abi madenleri alalım, gel gel gel.
Diğerlerini bilmiyorum ama. Tamam dur bir dakika. Şu odunları çevireyim önce arkadaşlar. Bir tane crafting table yapalım şöyle. Tamam.
Ama benim vuracak eşyam yok.
Birazcık merdiven yapalım. Baltayla vuracaksın Sakar, ne yapacaksın?
Baltayla.
Tamam, birazcık merdiven yaptım, bunu da kıralım. Tamam çekil şimdi, merdiveni koyacağım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin vallahi. İnşallah kötü bir şey gelmez başımıza. Hadi Keltoş yürü.
Tamam yürüyorum.
Çıkıyoruz. <gasps> Bu ne lan böyle?
Vay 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 vay.
Oha arkadaşlar şuna bakın. Siz nasıl şeysiniz lan böyle? Kardan adam, şuna baksanıza.
Allah bana vuruyor.
Sana niye vuruyorlar sadece ya? Gelin lan buraya.
Allah.
Siz kime vuruyor? Allah vuruyorlar. Allah gelin lan buraya. Gel buraya.
Geber lan geber lan.
Şunu kırayım da. Gel buraya gel. VS atacağız gel. Aha.
Öldürdüm.
Bunlar ne böyle ya? Şuna bakın arkadaşlar. Kardan adamlar kahverengiye boyanmış sanki.
Öyle.
Şimdi yukarı çıkmamız gerekiyor galiba.
Hop Allah.
Sakar öyle çıkılır mı oraya ya? Dur ya. Şöyle yapacağız. Sonra şöyle yapacağız.
Hop hop. Allah koltuklara bak.
Geldim. Oha lan ben bunları görmemiştim. Oha uçuyor mu bunlar?
Ana benzin var burada abi.
Bu ne böyle? Dur Sakar bu ne? <laughs> Oo Sakar şuna bak, senin boyun kadar. Bir tane vurayım mı sana?
Aa vurma vurma vurma.
Bana bak, bunlar benzinle mi çalışıyor? Oha.
He.
Arkadaşlar tipime bakar mısınız ya? Uçacağım mı ben şimdi? Aha uçuyorum lan. Lan uçuyorum. Lan.
Dolduruyorum dolduruyorum, benzin dolduruyorum.
Lan uçuyorum. Sakar yardım et. Allah nasıl gidiyor bu? Sakar. Arkadaşlar yardım edin. Uçuyorum lan. Hayır. Patlayacak patlayacak patlayacak. Allah.
Uçuş böceği <laughs>
Arkadaşlar tamam kontrol edebiliyorum şimdi. Heh, tamam. Allah.
Allah sana. <laughs> Allah.
Arkadaşlar çok güzel bir şeymiş bu, şuna bakın ya. İyi ki gelmişiz buraya.
Abi ben en üste çıkıyorum.
Tamam dur ben de geliyorum. Ne var ki en üstte? Creeper'ın kafasına çıkıyoruz şimdi arkadaşlar.
Aa, Mahmut var. Allah, burada bir balina var.
Geliyorum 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 Allah. Nereye geldik lan? <gasps> Allah, deniz kızı var burada bir tane. Şöyle aşağı indirelim.
Abi.
O ne lan öyle? <gasps> Arkadaşlar çok fazla vuruyor. Allah Allah.
Geber lan.
Geldim.
Geber lan, geber lan. Abi vur abi.
<gasps> Allah arkadaşlar öleceğim.
Elindeki balyozla vur.
Deniz kızına bakın çok fazla vuruyor.
Balyozla vur, balyozla vur.
Vuruyorum. Allah öleceğim vallahi öleceğim. Eve saklanmam lazım. Eve gir eve gir. Heh, kapat kapıyı da.
Yemek yok mu yemek?
Vallahi yemek falan yok. Burada mahsur kaldık arkadaşlar. Şuna bakın.
Dur bende yemek var.
Arkadaşlar Sakar'ın patatesleri sağ olsun. Kurtulmayı başardık. Hadi çıkıp şimdi onu dövelim Sakar.
Abi bunun özel gücü var.
Gel lan buraya. Özel gücünü başlarım Sakar. Vur gitsin. Gel kız buraya. Senin deniz kızını da.
Vur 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 vur.
Allah çok fazla vuruyor. Arkadaşlar şuna bakın. Geber lan. Bu kaç vuruyor ya? 6 vuruyor. Balta daha fazla vuruyormuş.
Allah yarım kalbim var.
<gasps> Aşağı attım Sakar. Ana öldü la. <laughs> İşte bu arkadaşlar. Kurtulduk ondan. Burada ne var?
Anne merhaba.
Aa, Mahmut sen ne işin var lan burada?
Anne ben burada yaşıyorum.
Ana tarla da ekmiş buraya. Havuç mu yetiştiriyor sadece? Bir tane tadına bakayım.
He, patatesden bıktım.
Oh çok güzelmiş ya. Sakar al da havuç ye biraz.
Yok patates.
<laughs> Bu çocuğun işi gücü patates ya. Anam köpeğe bak çok tatlı lan. Köpek merhaba. Arkadaşlar tipine bakın şunun ya. Kucağıma alacağım.
Tipe bak tipe tipe tipe.
Hop. Gel bakayım buraya. Kucağıma alamıyorum.
<laughs>
Çok büyükmüş ya, kucağına aldırmıyor. Tamam.
Şöyle hop.
Burada başka bir şey var mı? Sandık mı buldun? Ne var içinde?
Yok bir şey.
Ulan ne bekliyoruz ki köylünün olduğu yerden ya? Lan Mahmut, Creeper'ın kafasında ne yaşıyorsun sen ya?
Abi.
<gasps> Beni bekle, beni bekle. Allah yukarı çıkmam lazım.
<laughs>
Arkadaşlar ben de hemen yukarı çıkacağım. Orada bir kapı vardı, oraya gideceğim. Mahmut görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz la.
Neyse arkadaşlar biz şu Creeper'ın diğer kafa yeri vardı, oraya bir gidelim. Sakar şu aşağıda gelsene, aşağı bakalım. Gel gel, su filan akıyor buradan.
Aa burada abi kapı var, kapı var, kapıya girelim.
Tamam dur, kapıya gireceğiz. Önce buraya bakalım. Bakalım burada ne var arkadaşlar.
Tamam.
İn in in, aşağı doğru in.
Bir dakika.
İniyorum. Benimki çok yavaş iniyor ya. Hiç hızlı inmiyor arkadaşlar. Şuna bakın.
Yeterliğe bas.
Tamam hop indim. Tamamdır. Burada ne var?
Allah.
Kapı var burada. Bu ne lan böyle? <gasps> Aha Sakar burada bir giriş var. Giremiyorum ama şunun yüzünden.
Hop.
Şunu bir sağ alayım arkadaşlar. Bu beni kapıdan içeri sokmuyor ya.
Abi burada. Ana. Abi burada elmas var, bir şey yok ki.
Dur geliyorum bekle. Ne varmış orada?
Gel gel, elmas blok falan var.
Bak buradan giremiyorum ben ya. Şu kapıya var ya, başlayacağım kapınıza. Heh geldim.
Kırdım.
Ne var burada?
Blok falan var. Bu ne ya?
Ana. Bu ne böyle ya? Ben de gerçekten güzel bir şey var sandım. Bunlar kırılıyor mu? Kıramıyoruz bunları.
Allah Allah.
Neyse boş ver, buradan çıkalım. Yürü yürü yürü.
Hadi çık bakalım.
Tamamdır. Şuna binelim arkadaşlar. Sıkıştım ben burada ya. Allah çıkmam lazım. Heh tamamdır, çıkmayı başardım. Tamamdır arkadaşlar.
Ben de geliyorum.
Şimdi de şu Creeper'ın kafasının içine bakalım. Burada ne varmış?
Abi bir şey diyeceğim.
Şuraya bir blok koyalım. Efendim Sakar.
Niye böyle bir şey yapmışlar?
Ne bileyim Sakar ben ya, adamlara sor onu. Şuraya bir yer yapalım da makineyi buraya bırakacağım ben.
Aa bak nasıl park ediyorum, bak bak hop park ettim.
Bayağı güzel ettin Sakar ya.
Allah!
Geldim.
Abi
Oo bu ne lan böyle? Allah arkadaşlar bu ne böyle? Lan!
Çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Öldüm, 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 öldüm.
Üç kafalı creeper mı olur? Geber lan. Allah önce bunları öldüreceğiz.
Hayır.
Allah çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Hayır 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 hayır. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Kurtulmam lazım buradan. Aa, arkadaşlar Sakar ve benim ağzımı burnumu kırdılar. Gördünüz değil mi? Üç başlı creeper mı olur ya?
Abi ya, hep senin yüzünden.
Benim yüzümden mi Sakar? Ben nereden bileyim ya? Creeper'ı sen bulmadın mı?
Bana ne? Hep senin yüzünden.
Neyse hadi gel gel. Yukarı nasıl çıkacağız şimdi? Allah'tan blok var.
Oda kuracağız, oda kuracağız.
Dur dur ben merdiven yapacağım şimdi, bekle. Arkadaşlar hemen bir merdiven yapalım şöyle. Tamam 28 tane merdivenimiz oldu. Gel Sakar.
Geliyorum abi, geliyorum. Of ya arkadaşlar, hep valla baydoktor yüzünden ölüyoruz ya.
Kafana vururum ha, benim yüzümden mi? Gülüyor bir de, şuna bakın arkadaşlar. Yürü gel.
Geliyorum ya Allah Allah. Geldim.
Tamamdır arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş çıkıyoruz. Şimdi şurada blok koymam lazım.
Oyna vur.
<gasps> Hayır aşağı düştüm.
Hey nuk nuk.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Çok şanssızım ya. Bekle geliyorum Sakar. Bugün arkadaşlar gerçekten büyük bir şanssızlık var bende. Çünkü dükkana gelen bir tane müşteriyi gördünüz. Öylesine bakmaya gelmiş. Sakar da orada kendi kendine uğraşıyor. Şuna bakın. <laughs> Neyse şuradan çıkalım. Büyük bir ihtimal Sakar da düştü. Düşmemiş. Geliyorum Keltoş, bekle. Şu Wakanda silahını kullanacağım arkadaşlar en sonunda. Yapacak bir iş yok. Şuradan şöyle çıkalım. Tamamdır. Şuradan blok koyalım altımıza. Şöyle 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 şöyle. Aha vallahi ben çıkıyorum. Tamam.
Hop ben çıktım.
Tamam ben de çıktım. Atla içeri, atla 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 atla.
Allah!
Evet arkadaşlar Sakar öldü, gördünüz. Ben size söyledim, hep bu çocuğun yüzünden. Lan sen nasıl geldin buraya?
Gelin. Ben gelirim.
Tamam geri git o zaman.
Allah!
<laughs> Arkadaşlar geri gitti. Neyse hemen giriyorum içeri. Gelin bakayım lan buraya. Önce şundan başlayacağım. Allah. Sakar şu küçüğü sen al. Büyük bende. Büyük bende. Küçüğü sen al.
Allah öleceğim abi.
Tamam öldüreceğim. Bırak lan Sakar'ı. Aha öldü. Aha büyük kaldı. Aha tek kafası kaldı Sakar.
Kolları koptu.
Kolları koptu, kafaları koptu. Geber lan. Vur kafasına.
Vur vur vur. Aha öldürdük tamam abi.
Oh be. Bir an hiç ölmeyecekler sandım. Şuna bakın arkadaşlar.
Ana kıyafetleri var.
Bu ne lan? Creeper kıyafeti giydi. Bu ne ya?
Evet.
Bana domuz kıyafeti mi kaldı gerçekten? Bu mu çıkacak buradan?
<laughs>
Şu tipime bakın ya. Çok komik değil mi Sakar? <gasps> Oy! Sen neler kaçırdın Sakar. Bak neler çıktı bana. Hemen giyelim arkadaşlar.
Şöyle.
Bak.
Dur. Şöyle fotoğrafları çekeyim de gidip bayan doktora atarım. Domuzlu fotoğrafını.
Arkadaşlar şuna bakın. Sakar bak ne oldum.
Vurayım bir tane buna.
Vur.
He?
Vur vur, hiçbir şey olmayacak. Bak vur. <laughs> Hiçbir şey olmadı arkadaşlar.
Abi özel gücünü kullansam ne olur bunu?
<laughs> Sakar bir tane daha vursana bak, bir tane ses çıkıyor. <laughs> Bir tane de ben vurayım.
Bir şey diyeceğim.
Hop.
Özel vur. Dur vurma vurma, bir canım var.
<laughs> Gel buraya.
Özel.
<laughs>
Kalkan tutsan özel vuruşunu kullansam ne olur bunu?
Dur bakayım buradan aşağı düşsem. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika'da olsanız oradan düşünce ölüyormuşsunuz. Oha.
Abi geliyor.
Oo, bu bayağı hoşmuş. Sakar neredesin? Aha geliyor. Creeper Sakar. <laughs> Dur dur. Kullan bakalım şunun özel gücünü. Neymiş merak ettim.
Hop.
Oha, ileriye ittiriyor. Bir daha vur.
Vuruyor.
Arkadan vur.
Hop.
<gasps> Arkadaşlar güzelmiş. Sıra bende, gel bakalım.
Evet. Abi <laughs> bir dakika.
Gel buraya Sakar. Gel buraya, kaçma, gel buraya.
Gel lan buraya.
Gel buraya.
Ha.
Ya hayır dur ya Sakar. Bir de ben şey yapacağım.
Bana ne bana ne bana ne bana ne öleceğim ben, bir canım var.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ben de köylünün üstüne denerim. Sakar'ı gördünüz. Yine hep kendi dediği oldu arkadaşlar. Buradaki müşterilere mi yapsam?
Abi gel gel bunu öldür, bunu öldür, bunu.
Oha, buradaki köylüye yapacağım. Köylü şimdi sana bir hareket yapacağım, tamam mı? İyi izle bak. Oha. Arkadaşlar uçuruyor bu bildiğiniz. Şuna bakın.
Abi benim aklıma ne geldi biliyor musun? Gel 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 gel. Vurma daha, bir de bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim.
Tamam.
Dur gel buna bin, gel yukarı gel, oraya gel.
Tamam sen yüksel Sakar. Hop. <laughs> Arkadaşlar sağa sola gidiyor. Sakar sen şu özelliği görmedin. Yüzüme iyi bak şimdi benim. Bakıyor musun?
Heh bakıyorum.
Bak. Hop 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 hop. <laughs> Aha öldü valla. Arkadaşlar neyse, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ben gidiyorum Sakar. Kendine iyi bak. Hayır dur ya, akıllı dur. Aa, görüşürüz.
Seni öldüreceğim seni pat.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Şu an ekrana 2 tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Uçurdu beni ya Keltoş.